Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar çok deli dehşet şeyler oldu. Yani Bitcoin direnç falan dinlemedi. Ta 9400'lere kadar hareketler geldi. Tabii arkadaşlar ben kendi kişisel görüşüm olarak biliyorsunuz. Bu hatta en sonki videoda konuşmuştuk sizlerle. Bu halving'in de etkisini kullanarak böyle bir 8000 dolarlara kadar bir hareket gelmesini bekliyorduk ama böyle 9000 dolarları, 9400 dolarları şahsen ben böyle direkt tek nefeste geçmesini beklemiyordum. Ama arkadaşlar direnç falan dinlemedik. Çok ciddi manada yükselişler geldi. Tabi burada bir FOMO da oluştu diyebiliriz. Yani FOMO'nun etkisi de çok büyük oldu. Çünkü bir ara trendlerde, Twitter'da, Trend Topic'te bile ilk sıraya yerleşmişti. Bayağı uzun bir sürede kaldı orada. Tabii FOMO ne diyen arkadaşlarım olursa da FOMO arkadaşlar İngilizcesi Fear of Missing Opportunity diye geçiyor. Yani Türkçe'ye çevirirsek de fırsatı kaçırma korkusu olarak çevrilebilir. Tabii insanların tren kaçtı, tren gidiyor korkusuyla bilinçsizce alım yapmaları anlamına geliyor. Tabii 8000 dolardan 9000 dolara arkadaşlar tek nefeste gelince Bitcoin insanlarda bir FOMO oluştu. Onun etkisiyle de böyle neredeyse 9500'lere kadar hareketler geldi. Şimdi bu videoda arkadaşlar önemli olan seviyeleri konuşacağız sizlerle. Şimdi şunu da görmüş olduk arkadaşlar. Bakın günlük bazda bulutun üstüne çıktıktan sonra hareketler nasıl sertleşiyor, gelen mumlar nasıl hacimli geliyor. Yani bunu birçok kez söylüyoruz zaten arkadaşlar. Bulutun üst noktası çok çok önemli yerler. Bulutun üstü ferahtır. Yani momentum açısından bulut kırılımları arkadaşlar her zaman çok önemlidir. İster yukarı olsun ister aşağı olsun. Bu her zaman böyledir. Yani bulut kırılımları geldikten sonra aşağı ya da yukarı fark etmez. Gelen mumların hacimleri mutlaka artar. Şimdi arkadaşlar bir saatlik bazı geçelim bakın sizlerle birlikte. Şimdi bir saatlik bazı geçtiğimiz zaman aslında Şurada arkadaşlar, yani Bitcoin'den gidelim yine. Şimdi bir saatlik bazda arkadaşlar şunu gördüğünüz zaman şurayı varsayıyorum aslında size. Bakın şunu gördükten sonra aslında şuradaki şu mumda çıkılması gerekiyordu. Yani bunu sizlerle arkadaşlar daha öncesinde birçok kez yakalamıştık hatırlıyorsanız. Bakın burada hareket gelmiş, geri çekilme gelmiş. Sonrasında gelen harekette şu mumda arkadaşlar RSI'de bakın çok ciddi manada zayıf kalıyor. İkinci bakacağınız şey neydi arkadaşlar burada? Buluttan ciddi manada bir uzaklaşma var. Yani burada beklenen hareket şu barda arkadaşlar çıkılması gerekiyor genelde. Ve buradan çıktıktan sonra da arkadaşlar ilk alım yerleri bildiğiniz gibi buluta değdiği yerler. Yani buluta değim seviyelerinde alım girilebilir. Çünkü oradan ilk tepki almasını bekleriz arkadaşlar genelde. Bakın burada da gelen hareket ilk başta maviden dönüyor. Sonrasında gelen hareket yaklaşık bulut seviyelerine kadar arkadaşlar iğne atıp oradan ufak bir alıcıyla karşılaştığını görüyoruz. Tabi bu hareketlerden sonra arkadaşlar burada küçük küçük obolar da oluşmaya başlamış. Bildiğiniz gibi obo zaten tepe noktalarda oluşan oluşumlar, formasyonlar diyelim. Şimdi burada arkadaşlar ilk destek noktası olarak bir saat bazda baktığımız zaman Bitcoin adına ilk destek noktası şurada bulut noktası olan 8400 dolarlara denk geliyor. İkinci destek noktası da arkadaşlar şuradaki obonun çalışma durumunu varsayarsak kabaca 8000 dolarlara denk geliyor. Yani 8400 dolarların kırılması durumunda 8000 dolarlar şu anda ilk tepkinin gelmesini bekleyeceğimiz noktalar. Yani 8000 dolarları test etmesi durumunda bir alım girilebilir. Eğer ki şu noktada çıkan arkadaşlar varsa dediğim gibi şuradaki obonun çalıştığını varsayıyorum. Buradaki obonun çalışması durumunda da arkadaşlar ilk tepki alacağı yer şu anda 8000 dolar olarak gözükmekte. Onun üst noktasında da arkadaşlar bir direnç noktamız olan, destek noktamız olarak karşımızda 8400 dolarlar gözüküyor. Şimdi arkadaşlar burada bu tepkilere baktıktan sonra şimdi bakın buluta değdiği yerlerde şu anda bir alıcıyla karşılaşmış ufak bir Bitcoin. Dediğim gibi 8400 şu anda bir destek noktası olarak gözükmekte. Bir saat fazla bulut seviyesine denk geliyor. Onun altında 8000 dolarlar çok güçlü bir destek olarak durmakta. O bunun çalışması durumunda tepki alacağı yerler orası olur. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edilmesi gereken nokta dediğim gibi bu hareketler geldiği zaman, şimdi buralardan atıyorum tepkileri aldık. 9000 dolarlara belki gene aynı seviyelere kadar yükselişler geldi diyelim arkadaşlar. O zaman 4 saat bazı geçip bakın burada ilk tepemizi yapmışız. Şu an geri çekilmişiz. Şuradaki kırmızı ve mavi çizgilerimizi arkadaşlar bir destek olarak çalıştırıyoruz. Şimdi buradan işte tepkiler geldiği zaman burada bir ikili tepe oluşur mu? Gene o RSI'de uyumsuzluklar başlar mı arkadaşlar? Ona dikkat etmek gerekiyor. 4 saat fazla gelmesi durumunda Kademeli olarak arkadaşlar o bölgelerde tekrardan çıkılabilir ve sonrasında alım olarak da dediğim gibi 4 saatlik bazda bildiğiniz gibi biz bunları yakaladıktan sonra yani tepede uyumsuzluk yakalıyoruz, bakıyoruz. Buluttan da uzaklaşma söz konusu. Dediğim gibi ilk bekleyeceğimiz nokta arkadaşlar buluta kadar bir geri çekilme. 4 saatlik baz adına konuşuyoruz. 1 saatlik bazı daha yeni konuştuk arkadaşlar. Oralardan tepki alması durumunda dediğim gibi 4 saatlik bazda da böyle uyumsuzluklar oluşur mu oluşmaz mı takip etmek gerekiyor. Yani şöyle biraz daha çizeyim daha net olsun arkadaşlar. Buradan diyelim bir saatlik bazda konuştuğumuz seviyelerden arkadaşlar tepkilerini aldı diyelim. Şöyle hareketler yaptık. Buralarda bu tepeler oluştuğu zaman RSI'ye bakmamız gerekiyor. Herhangi bir uyumsuzluk, iki tepe vesaire tarzı şeyler oluşacak mı? Oluşması durumunda da dediğim gibi ilk etapta arkadaşlar buluta kadar bir geri çekilme beklenebilir. 4 saatlik bazda arkadaşlar. Şimdi 15 dakikalığa geçelim. Hareketler nereye kadar gelebilir ve nereler kırılırsa tekrardan yükselişler devam eder. Onları belirleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle genel olarak her şeyden satış geldi. Yani altından da ciddi manada satış geldi. Tam Bitcoin satış yediği zamanlarda altında da böyle %2'lik kadar bir geri çekilmeler oldu. Borsalarda da arkadaşlar genel olarak bir geri çekilmeler olduğunu gördük. Yani ortalama satışlar aynı zaman geldi. Altın, Bitcoin, borsalar arkadaşlar ortalama aynı zamanlarda geri çekilmeler yaşadı. Şimdi 15 dakikalar geçtiğimiz zaman arkadaşlar, şimdi tabi burada şu bölgeyi görüyorsunuz RSI'da. Burada Bitcoin aşırı satım bölgelerine yerleşmek istemediğini görüyoruz. Yani bu 15 dakikalıkta Bitcoin adına arkadaşlar olumlu diyebiliriz. Şimdi bakın burada gelen hareket arkadaşlar, şurada bulutu kıracak mı kırmayacak mı o önemli. Şimdi burada gelen hareket bulut kırılım seviyesi de şu anda Bitcoin adına baktığımız zaman 9000 dolarlara denk geliyor. Eğer ki burada arkadaşlar 9000 dolarların üstüne atarsa önümüzdeki saatlerde arkadaşlar yarın vesaire falan 9000 dolarların üstüne attığını görürsek burada hareket devam eder. Yani yukarıya doğru tekrardan böyle 9500, hatta orayı kırması durumunda yukarılara doğru hareketin gelmesi beklenebilir. Ama arkadaşlar burayı kıramazsa, buradaki bulutun üstüne atamazsa, yani şu an Bitcoin adına baktığımız zaman bu seviye 9000 dolarlara denk geliyor. Ethereum adına bakalım mesela bir de. Ethereum adına baktığımız zaman da arkadaşlar bu seviye 215'e denk geliyor. Yani bu seviyeler kırılırsa arkadaşlar dediğim gibi tekrardan yukarıya doğru sert hareketler gelmesi beklenir. Ama arkadaşlar kırılmaması durumunda aşağıya doğru konuştuğumuz Bitcoin adına konuşursak ilk etapta 8400, ardından da arkadaşlar 8000 dolarların test edilme ihtimali oluşur. Dediğim gibi bu seviyeler 15 dakikalıktaki bulut kırılımları şu anda önümüzdeki saatlerde gelecek olan hareketin yönünü tayin etmek açısından önemli. Dediğim gibi bu Ethereum adına 215 dolarlara denk geliyor. 15 dakikalıkta bulutun üst noktası. Bitcoin adına arkadaşlar 9000 dolarlara denk geliyor. Şu kabaca bir XRP'ye de bakalım. XRP'de arkadaşlar yaklaşık 22.3 cent diyebiliriz. Mesela Litecoin'e de bakalım bir. Litecoin adına arkadaşlar 48,5 dolarlar diyebiliriz. Şimdi gelecek hareketlerde bakın zaten şu bölgeyi görüyorsunuz.
Bakın bir yatay bağlama arkadaşlar. Burada ciddi manada bir uyumsuzluk söz konusu. Bildiğiniz gibi bizim bu olaylardan sonra arkadaşlar ilk beklediğimiz hareket buluta kadar bir yükseliş gelmesi. Yani bu 48 dolarlar Litecoin adına, XRP adına arkadaşlar yani kabaca 22.3 centlere denk geliyor. Ethereum adına da baktığımız zaman zaten ciddi manada gelmiş, Ethereum neredeyse yaklaşmış arkadaşlar. 215 dolarlar gözükmekte. Genel olarak hem Bitcoin adına hem de arkadaşlar daha aynı istediğiniz altcoin olabilir, yani her şeyde bakabilirsiniz. Gelecek olan hareket 15 dakikalıkta bulutun üstüne geçerse dediğim gibi tekrardan eski test ettiği noktalara hareketler gelmesi beklenebilir. Ama arkadaşlar orayı kıramazsa, 15 dakikalıkta bulutun üst noktasına geçemezse şu bölgelerde görüyorsunuz böyle kapı gibi, affedersiniz arkadaşlar, buralarda ovalar oluşmaya başlamış zaten. Bakın şuralarda omuz baş, omuz diyebiliriz. Burada 15 dakikalıkta bulutun üstüne atamazsa arkadaşlar hareket sönük, sönük kalacaktır. Bitcoin yanında konuşursak da dediğim gibi aşağıda 8400, onun aşağısında da arkadaşlar 8000 dolarlar şu anda ilk tepki almasını bekleyeceğimiz noktalar. Özellikle 8000 dolarların gelmesi durumunda arkadaşlar orada bir kar alçık yapılabilir. Yani oradan böyle %3-5 bir tepki alımlarının gelmesi beklenebilir arkadaşlar. Dediğim gibi 8000 dolarlar şu anda karşımızda güçlü bir destek noktası olarak gözükmekte. Genel olarak durumlar bu şekilde arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.